Aslında hiçbir şey kâr değil insana. Ne gücü, ne zayıf yanları, ne de yüreği. Gölgesi bir haç gölgesidir kollarını açsa ve kırar göğsüne bastırırken sevdiği şeyi. Tuhaf bir ayrılıktır hayatı kapkara. Mutlu aşk yok ki dünyada. Hani giydirilmiş erler bir başka yazgıya, işte o silahsız askerlere benzer hayatı. Sabahları o yazgı için uyanmış olsalar da tükenmiştirler ve kararsızdırlar akşamları. Söyle yavrum şu sözleri ve sakın ağlama. Mutlu aşk yok ki dünyada. Güzel aşkım, tatlı aşkım, çıbanım derdim. Yaralı bir kuş gibi taşırım seni şuramda. Ve görmeden bakanlar şu halimize bizim, süzdüğüm sözleri söylerler benden sonra. Ve her şey der demez ölür iri gözlerinin uğruna. Mutlu aşk yok ki dünyada. Yaşamayı öğrenmek bizim için geçti çoktan. Ağlasın gece içinde kalplerimiz yan yana. En küçük şarkıyı mutsuzluktur kurtaran. Her ürperiş borçlu baştan bir hayıflanmaya ve her gitar havası beslenir hıçkırıkla. Mutlu aşk yok ki dünyada. Acılara batmamış bir aşk söyle bana. Yıkmamış, kıymamış olsun bir aşk söyle. Bir aşk söyle sarartıp soldurmamış ama. İnan ki senden artık değil yurt sevgisi de. Bir aşk yok ki paydos demiş gözyaşlarına. Mutlu aşk yok ki dünyada. Ama şu aşk ikimizin öyle de olsa.